Sonra farm yapacağız. Tık. Şimdi kasa artı iki yüz olacak kanka. Sonra farmla devam edeceğiz. Canlı yok mu? Bilmiyorum kanka. Canlıya da kaçabiliriz. Belli olmaz. Ama şu an bize hızlı bir yükseliş lazım. elli. Hadi oğlum. Hadi geliyor. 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 Tam vakti. Vur bir X'leri. Yap komboları. Devam ettir. Devam ettir be. Devam ettir. Hadi oğlum. Tam kazanç yapacağımız el. Bak daha on spinimiz var. Çarpanımız taşaklı. Sarılar geldi. Önce bir X tıklatıyorsun, sonra devam. Kaldır elini. Kaldır elini. Tek. Olur. Olur. Yeriz. Hadi oğlum. Yoksa geliyor mu? Ananı sikeyim. Ölü geçirme be. Yapma şu orospuluğunu. Bak ananın ananın. Evet.
Oy oylar.
Aylar geldi. Şimdi çarpıyorsun buraya. Kaldır elini. Tek.
Kaç güzel be.
Olur. Olur yeriz. Yeşil. Ay ay ay.
Amına koyayım böyle be. Oy amına koyayım be.
Oy. Tak.
Amını siktimin oyunu.
Koyduk amına koyayım. Koyduk çocuğu.
Güzel be.
Ne dedim ben size? Kasa artı iki yüze çıkacak dedim. Öyle devam edeceğiz dedim.
Amını siktimin oyunu.
Sensin ya.
Be. Amını
Sensin am- Çok güzelsin.
böyle sikerler adamı.
Ananın amı. Nice. İşte rahatlama seansı, meditasyon.
Abi bizim oyunumuz buymuş be.
Şimdi, şimdi kaval sesini açabilirsin abi.
Kim kaval sesini amına koyayım.
Şimdi o bizi rahatlatır. Vallahi billahi. Sensin. Sensin, bırak saysın abi. Şu ekran sabaha kadar böyle tık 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 saysın. Rahatsız olursam orospu çocuğum, gözümü ayırırsam adam değilim ben. Sen bir git bir kahve daha yap da gel kanka.
Aleykümselam Mustafa, hoş geldin.
Olay budur ya. Yemin ederim olay budur. Mis.
Abi o komboyu yapması gereken en iyi komboyu yaptı zaten.
Daha daha devam ettir. Aynen orada abi patlatabileceği her şeyi patlat.
Yıldız.
Hadi şu ikisini de dolu dolu geçirelim. Önce X. Çarp burayı. Yeşil X. Yıldız. Çarp burayı.
Oy X at buraya. X.
Tekrar kaldır.
Güzel.
Tak.
Amına.
Amına koydum seni.
Güzel be böyle.
Çok güzelsin bebeğim su.
Oyunu.
Yemin ederim şu an var ya abi. Çim rahatladı ya. Tık tık.
Bu. Bu.
Bu kadar ya. Bu kadar ya. Ana kasamızı direkt çıkardık tek spinde.